Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım benimle ol.
Merhaba benim koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle virüs nedeniyle oynayamadığımız ve çok sevdiğimiz top oyununu biraz daha değiştirip bilgisayarda uyarlayacağız. Yani ne yapacağız biliyor musunuz? Aslında topumuzu kendimize göre renklendireceğiz. Hemen bakalım oyunumuz nasıl olacak? Bir gösterelim size. Hemen geliyorum, oyunumu gösteriyorum. Önce tam ekran yapmak için buradaki tuşa basıyorum ve tam ekran oluyor. Peki oyunumu başlatmak istersem bayrağa tıklamam gerekiyor. Hemen bayrağa tıklayalım ve oyunumuza başlayalım. Hemen yeşili seçelim, bakalım topumuz ne olacak. Evet, yeşil renk oldu. Şimdi ise sarıyı seçelim ve sarı oldu. Pembeyi seçelim, pembe oldu. Maviyi seçtiğimizde mavi olacaktır. Şimdi bu oyunu yapacağız. Ama şöyle bir şey istiyorum sizden. Bu renkleri değil, kendinize özel renkleri yapmanız. Hemen başlayalım. Nasıl yapacağız? İlk başta tabii ki Mblock programını açarak ben başlata tıklıyorum ve Mblock programını buraya koyduğum için Mblock programa tıklayıp açıyorum. Evet, açıldığında karşımıza bir panda çıktı. Şu anda küçük ekranda bunu büyütmek için ne yapıyorduk? Burada 3 tane seçenek vardı. Birinciye tıkladığımızda aşağıya alıyordu. İkinciye tıkladığımızda tam ekran yapıyordu. Üçüncüye tıkladığımızda ise kapatıyordu, değil mi? Hemen şimdi başlayalım. Şu anda bizim bir pandaya ihtiyacımız var mı? Çok sevimli görünse de şu anda ihtiyacımız yok. O zaman gelin bunu silelim. Hemen sağa tıklıyorum ve sil diyorum. Sildikten sonra geliyorum. Yeni kukla eklemek için kukla kütüphanesini açmak için kukla kütüphanesini aç diyorum. Burada bir sürü şeklimiz var bizim. Peki biz hangisini seçeceğiz? Tabii ki en sevdiğimiz topu. Bakalım hangisi hangisi? Bu olabilir mi? Daha güzeli belki vardır diye aşağı inelim ve bakalım neler karşımıza çıkacak. Evet, şu anda şu topu kullanabiliriz ve bu topu istediğimiz renge çevirebiliriz. Hemen topumuzu seçiyorum. Topu seçmek için üzerine bir kez tıkladım ve daha sonrasında tamama tıkladım. Evet, artık topumuzu ekledik değil mi? Peki biz farklı farklı renkler giydiğimizde farklı farklı oluyoruz değil mi? Aynı şekilde de topumuzu farklı farklı kıyafetler giydirerek renklerini değiştiremez miyiz? O zaman gelip buradan kılıklara geliyorum ve topumun farklı farklı renklerini oluşturmak istiyorum. Peki bunun için ne yapacağım? Topumun üzerine geleceğim, sağa tıklayacağım ve daha sonrasında kopyasını çıkar diyeceğim. Artık bir tane daha topum var ama aynı renk. Ben bunun rengini değiştirmek için ne yapacağım o zaman? Geleceğim, buradan kovayı alacağım ve daha sonrasında buradan rengini seçeceğim. Ben buradan kırmızı rengi seçtim ve üzerine boca ettim. Artık kırmızı bir topumuz da var. Bir renk bize yeter mi? Bence yetmez. Farklı renklerini de yapalım hemen. Sağa tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Evet, yenisi çıktı. Buradan geliyorum, kovayı yeniden alıyorum ve buradan gelip sarı rengi seçelim.
Evet, topumuz artık sarı. Bir daha yapalım hadi. Sağ tıklayıp kopyasını çıkart dedim ve yeni bir tane daha topum oldu. Artık bunu da rengini değiştirmek için kovaya geliyorum. Hangi renk yapalım? Mavi yapalım bunu da. Hemen maviye geliyorum ve mavi bir topum var. Son bir renk daha yapalım mı? Hemen bir renk daha yapalım. Kopyasını çıkart diyorum ve daha sonrasında geliyorum buradan. Kızların içinde bir renk yapmamız lazım. Hemen pembe rengi yapalım. Çok güzel oldu. Pembe renkten sonra bakalım mavi oldu, sarı oldu, kırmızı oldu. Başka hangi rengi yapalım? Bir de yeşil yapalım, tam olsun. Hemen sağa tıklıyorum, kopyasını çıkart diyorum. Ve daha sonrasında buradan kovayı alıp bunda da yeşil rengi seçiyorum. Evet, yeşil de topumuz artık hazır. Toplarımız hazır. Üstte de renklerimiz yazıyordu değil mi? Artık bizim yeni kuklalar oluşturmamız lazım. Yani renkleri oluşturmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk başta dizilere geliyoruz ki kodların çıktığı yere gelelim. Şimdi bu topumuzun yerini değiştirelim. Biz hemen şöyle aşağıya alalım. Tamam, yeri çok güzel oldu. Biz normalde kuklaları kukla kütüphanesini seç diyerek açabiliyorduk. Fakat şu anda bizim yapacağımız kuklalar burada yok maalesef. O zaman kendimiz çizmemiz lazım değil mi? Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen şurada onun yanında bir kalem var. Yeni kukla çiz diyor, üzerine geldiğimizde hemen ona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra karşıma gelen ekranda şunu yapacağım. Bir kare çizeceğim. Kareye tıklıyorum. Kareye tıkladıktan sonra altta iki tane seçenek çıkıyor. İçi boş mu olsun, dolu mu olsun? İçi dolu olsun. Hangi renk olsun? Şu anda yeşili zaten seçmiştik. O zaman ilkini yeşil yapalım hadi. Basılı tutuyorum sola ve çekiyorum. Şu anda yeşil renkli bir tane bizim kutumuz oldu. Biz bunun içerisine bir de yeşil yazalım mı? Hemen geliyorum, T'ye tıklıyorum. Hangi renkte yazalım biz rengi? Beyazla yazalım ve yeşilin üzerinde beyaz olsun. Hemen yeşil yazıyorum. Vay canına, kocaman çıktı. Bunu küçültmek için ne yapacağız? Buradan gelip oku tıklayacağız ve daha sonrasında üzerine bir kez tıklıyoruz ve etrafında bir çerçeve çıkıyor. Çerçeveden hemen küçültüyorum. Küçülttüm, sonra taşıdım. Biraz daha küçültürsem daha güzel olacak sanki. Evet, ama hala biraz daha küçülmesi lazım. Şu anda sanırım oldu. Evet, ilk rengimiz oluştu şu anda. Bunun aynısını diğer renkler için de uygulayalım mı? Ama ben bu boyutu değiştirmek istemiyorum. O nedenle en güzel oranları yapmak için ne yapacağım biliyor musunuz? Yeniden yapmayacağım. Kopyasını çıkaracağım. Sağa tıklıyorum ve buradan kopyasını çıkart diyorum. Evet, yeni kopyasını çıkarttık ama bu da yeşil şu anda. Biz bunu ne yapacağız? Diğer rengimiz yapacağız. Hangi renklerimiz vardı? Bir bakalım, kırmızı varmış değil mi? Hemen 2'ye geliyorum. Yeniden kırmızı yapacağım. Kovayı alıyorum ve kovaya gelip üzerine dökeceğim. Üzerine döküyorum ama bir şey yapıyor. Rengini değiştiriyor tamamen.
Neden beyaz yaptı peki sizce? Çünkü biz rengi seçmeyi unuttuk değil mi? Rengi seçmesek eğer bu şekilde bir hata verecektir. Ne yapacağız o zaman biz? İlk başta buradan kırmızı rengi seçmemiz gerekiyor. Kırmızı rengi seçtik ve boyadık. Ama yazımıza ne oldu? Bakın üst tarafta bir yazı var. Ama biz onu boyamayacağız. Beyaz olmasını istiyoruz değil mi? Aynı renk yapmaya çalıştığımız için yazımız üste doğru kaydı. Hemen geliyorum yine seçme aracına ve bunu aşağı indiriyorum. Yeşil mi? Biz yeşil yapmayacağız değil mi? Kırmızı yapacağız. Onun için çift tıklıyorum ve ismine kırmızı yazıyorum. Şimdi geliyorum bunu içine tam olarak oturtturuyorum. Evet, bu da oldu. Artık yeni rengimize geçebiliriz. Hemen sağa tıklıyorum ve kopyasını çıkartıyorum. Yeni rengimiz ne olacak bizim? Biz pembe yapmıştık değil mi? Hemen bu rengi de pembe yapalım ve gerçekten pembe renk var mı ona da bakalım. Evet, pembe renk varmış. Hemen geliyorum kovayla pembeyi seçiyorum. Ama yine aynı hatayı yapıyoruz değil mi biz? Önce pembeyi seçmemiz gerekiyordu. Buradan pembeyi seçiyorum. Evet, şu anda oldu. Şimdi artık seçim aracını alıp kırmızıya çift tıklarsam eğer içini değiştirebilirim ve buraya pembe yazabilirim. Ama şu anda B harfinden sonrası görünmüyor. Bunu biraz kaydıralım biz ve şu anda tam olarak sığsın. Evet, bu da oldu. Başka hangi rengimiz vardı? Mavi vardı değil mi? Sağa tıklayıp kopyasını çıkarıyorum. Ve geliyorum yine buradan kovayı seçiyorum ve daha sonrasında buradan mavi rengi seçiyorum. Ve üzerine gelip maviyi bırakıyorum. Evet, oldu. Şimdi kalemi alıyorum. Kalemi almıyorum aslında, seçme aracını alıyorum ve çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra gelip buraya mavi yazıyorum. Mavi de oldu. Bizim son bir rengimiz kaldı. Hangisiydi diye düşünelim. Maviyi yaptık. Yeşili yaptık. Pembeyi yaptık. Kırmızıyı yaptık. Evet, sarıyı unuttuk sanırım. Hemen sarıyı yapalım. Yine sağa tıklayıp kopyasını çıkartıyorum ve gelip sarı rengi yapacağım. Sarıyı seçtim. Kovayı seçtim. Aynı şekilde boyadım. Evet, artık sarımız da var. Bunlara bir de yerlerine yerleştirelim mi güzelce? Tamam, hemen yerleştirelim. Hemen geliyorum. Ama bir şey unutmuşuz. Burada hala mavi yazıyor. Sarının içini değiştirmedik değil mi? Hemen seç aracını alıyorum ve çift tıklıyorum. Bunun ismini artık sarı olmasını istiyorum. Şu anda sarı yazdım ve sorunumuz ortadan kalktı. Artık ben bunları sıralayabilirim. Sarıyı önce koyalım, sonra yeşili koyalım, sonra kırmızıyı koyalım ve kırmızının yanına maviyi koyalım. Ve en son rengimiz ise pembeyi koyalım.
Evet, şu anda artık düzgün görünüyor. Ama biz şu anda bunları tıkladığımızda renk değiştirecek mi? Hayır tabii ki. Çünkü biz hala kodları yazmadık. Hemen kodları yazmaya başlayalım mı? Hemen geliyorum. İlk başta yeşilime geldim ve kodları yazacağım. Dizilere geçtim. Ve buradan kodları yazmak istiyorum. Peki ne yapacağım? Ben aslında yeşile bastığımda işlem yapmasını istiyorum değil mi? Yeşile bastığımda ben bir haber göndereceğim topa ve topa diyeceğim ki sen bu elbiseni giy. Bunu nasıl yapacağım? Hemen olaylara geleceğim ilk başta ve yeşili seçeceğim. Yeşili seçtiğimde bakın burada bu kuklaya tıkladığımda ne yapacağımı söylüyor. Bu kuklaya tıkladığımda seçiyorum ve diyorum ki ben topa bir haber göndereceğim. Burada haber sal diye bir seçenek var. Hemen bunu alalım ve bizim ne haberi gönderelim? Hemen. Biz şu anda yeşildeyiz değil mi? Yeşil top haberini gönderelim o zaman ona. Evet. Bunu nasıl yaptık biz? Hemen oka tıkladık ve yeni ileti dedik. Daha sonrasında yeşil top yazdık değil mi? O zaman diğerleri için de bunu yapamaz mıyız? Hemen yapalım. Kırmızı için de yapalım hemen. Yine bu kuklaya tıklanıncayı seçiyorum. Yeni bir haber salacağım ama yeşil top haberi değil. Oka tıklıyorum ve buradan yeni ileti diyorum. Gelip buraya kırmızı top diyorum. Tamam'a tıklıyorum ve işlemim tamam. Şu anda aynı şeyi pembeye de yapalım. Hemen seçelim ve bu kuklaya tıklandığında hemen yeni bir haber salsın. Pembe haberini salsın bize. Yeni ileti diyorum yine ve diyorum ki pembe haberini sal. Pembe top. Yanlış yazdım. Pembe top diyorum ve bunu da yazdım. Şimdi sarıya geldik. Aynı işlemi sarıya da yapacağız. Yani bu kuklaya tıklanınca geleceğiz. Haber salacak. Kırmızı top haberi değil tabii ki. Yeni ileti diyoruz. Ve buraya geliyoruz. Sarı top diyoruz. Sarı top haberini salmak için yine tamam dedik ve buraya sarı yazdı. Evet, çok güzel. Şimdi son olarak buna geldik ve mavi topun da haberini vermemiz gerekiyor. Hemen bu kuklaya tıklanınca yeni bir haber salacak ve artık yeni ileti diyoruz ve mavi top diyoruz. Evet, artık haberleri saldık değil mi? Çok güzel. Fakat şu anda top haberleri alabildi mi? Hayır. Haberleri alamayınca bizim saldığımız haberlerin bir anlamı oldu mu? Hayır. O zaman biz topa da artık kodlarımızı yazmamız gerekiyor. Hemen topa girelim ve kodlarımızı yazmaya başlayalım. Topumuzu aldık ama şu anda yeşil. Ben buradan kılıklardan hangisini seçersem o renk olur değil mi? Şu anda beyaz oldu. Kırmızıya geldim, kırmızı oldu. Sarıya geldim, sarı oldu. Maviye geldim, mavi oldu. Evet, bütün renkleri bu şekilde seçebiliyorum. Hemen geliyorum yeniden dizilere. İlk başta diyorum ki oyun başladığında ne olsun? Yani biz buradaki bayrağı tıkladığımızda ne olsun? Yani oyun başlayınca şunu yapacağız. Bayrağa tıklanınca ilk baştaki renk olsun. Görünüme geliyorum ve buradan kılıkları seçeceğim.
Ama buradaki kılıkların ismi çok farklı. Ben bunları nasıl okuyacağım ki? Yeniden kılıklara geliyorum ve kılıkların ismini değiştirmeye karar verdim. Nasıl değiştireceğim? Peki hemen beyaz topa geldim ve bakın burada ismi yazıyor. Ben buraya geldim. Beyaz top yazdım. Evet. Daha sonrasında Enter'a bastım ve beyaz top oldu ismi. Yine kırmızı topa geldim ve bunun ismi de kırmızı top olmasını istiyorum. Daha sonrasında sarı topa da aynısını yapalım. Hemen sarı top diyelim buna, karıştırmamak için. Yoksa birçok topumuz var bizim. Hangisinin mavi, hangisinin sarı, hangisinin kırmızı olduğunu gerçekten karıştırabiliriz. Hemen mavi top yazalım. Ve son olarak iki tane kaldı. Pembe topumuz var bizim buraya. Hemen son olarak da yeşil topumuzu yazalım ve bitirelim işlemimizi. Yeşil top. Evet, şu anda artık bütün renkleri şu anda bulabilir miyiz? Bir deneyelim. Yeniden dizilere geliyorum ve yeniden oka tıklıyorum. Evet, artık düzgün. İlk başta beyaz top çıkmasını istiyorum değil mi? Onun için ben beyaz topu seçtim ve buraya koydum. İlk kodumu yazdım. Peki haberler gelince haberlerin gelmesi gerekiyor değil mi? Olaylara yeniden giriyorum ve burada haber gelince diyor. Kırmızı top haberi gelince ne yapacak bize? Aslında görünümden gelip kırmızı elbisesini giymesini sağlayacağız. Yani buradan gelip yeşil top değil de oka tıklıyorum. Kırmızı topun gelmesini sağlayacağız. Kırmızı top için yaptık. Diğerleri için de yapalım mı hemen? Yine olaylara geldik ve buradan neyi alacağız? Haber gelince. Ama kırmızı top haberi gelmeyecek değil mi? Bakın yanında küçük bir tane ok var. Oka tıklıyorum ve bütün renkler burada karşıma çıkıyor. Hemen mavi topu seçiyorum ve geliyorum görünümden yeniden buradan yeşil topu alıyorum ama yeşil top bizim işimize yaramayacak şimdi. Çünkü mavi top haberini seçmiştik ve mavi topu seçtik. Evet, hemen yeniden olaylara gelelim ve diğer renkleri de yapalım. Kırmızı top, mavi top ve pembe topu yapabiliriz. Görünüme geliyorum ve buradan gelip oka tıklıyorum ve pembe topu seçiyorum. Evet, bu da oldu. Hemen geliyorum. Son işlemlerimiz kaldı. Kırmızı topu seçiyorum ve buradan gelip sarı topu seçtim. Sarı topu seçtikten sonra görünümden geldim ve sarı topu oktan aynı şekilde seçtim. Son olarak bir topumuz kaldı değil mi? Her zaman burada yeşil top yazıyordu ve yeşil topu da yapalım ve gerçekten bakalım oyunumuz çalışacak mı? Hemen olaylara geliyorum. Haberi getiriyorum. Şu yana koyalım isterseniz ve hemen buradan yeşil topu seçiyorum. Yeşil topu seçtiğimde görünümden ne yapacak? Yeşil top kılığına geçmesini istiyorum. Yeşil top yazdığı için ben burada oka tıklamama gerek yok.
Şimdi oyunu başladığımızda tam ekran yapmıştık değil mi? Peki tam ekran yapmak için neyi kullanmıştık? Şuradaki simgeyi kullanmıştık. Hemen simgenin üzerine geliyorum ve tıklıyorum. Şu anda tam ekran oldu. Oyunu başlatmamız için hemen bayrağa tıklıyorum ve oyunu başlattım. Evet, beyaz topumuza döndü. Şimdi hemen sarıya basalım. Bakalım sarı olacak mı? Evet, oldu. Yeşile bastığımızda yeşil de oldu. Çok güzel. Kırmızıya bastığımızda o da oluyor. Pembeye bastığımızda pembe oluyor. Ve maviye bastığımızda da mavi oluyor. Yani oyunumuz çalışıyor. Peki oyunumuzu durdurmak istersek ne yapacağız? Buradaki kırmızı butonu basıyoruz ve oyunumuz durdu. Artık kırmızıya bastığımda çalışmaması gerekiyor. Ama çalıştı. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben kuklaya tıklanınca çalışmasını istemiştim değil mi? Ama beyaz olmadı direkt. Peki beyaz olmasını istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Buradan gelip yeniden bayrağa tıklamam gerekiyor. Artık rengimiz oldu. Peki ya bu bembeyaz bir ekranda kötü görünmedi mi? Gelin bir de sahne seçelim ve daha güzel olsun. Hemen sahneye tıklıyorum ve sahneye tıkladıktan sonra bakın burada dekor kütüphanesinden seç diyor. Dekor kütüphanesine geldim. Nereyi seçsek diye bakıyorum şu an. Güzel bir yer bulalım. Mesela şuradaki şekli seçip tamam diyelim. Bakalım nasıl görünecek. Evet, daha güzel göründü sanki. Artık işlemimizi tamamladık. Oyunumuzu yaptık. Siz de aynı şekilde kendi renklerinize göre yapabilirsiniz değil mi? Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Benim Koleji ailesine yeniden hoş geldiniz ve iyi günler diliyorum.
Sanatla sevgiyle, bilimle meşale, çağdaş dereceye benimle el ele.